Herkese merhaba. Bugün de bir av merayla yola çıktık. Bakalım. Ahmet'in yüzünden yani bunlar. Geçenki bir videoda baktık taran tutuyor, söğüt balığı tutuyor derken gaza geldik.
Tutan ben de mi yalnız? O videoyu çekiyordu o ara.
Pardon.
Ben bir şey yapmadım.
Pardon Murat aynen.
Benim yüzümden olan bir şey yok yani abi burada.
Ya ne bileyim.
Cümlelerimi ayrıştıralım lütfen.
Ahmet bugün balığı kıracak.
Tamam, cümleleri ayrıştırıyoruz o zaman.
Murat bana kırdı.
Murat balığı kırdı.
<laughs>
Evet.
Ahmet de videoyu çekti. Öyle diyeyim.
Geçen sefer her renk balık vardı.
Bu sefer ben balığı kıracağım, bunlar video çekecek. Baka duracaklar. Bakalım nasip neyse o.
Arkadaşlar bugün balığa gidiyoruz. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Ama bugün balık çıkmayacak, görürsünüz. <laughs>
Genelde öyle oluyor. Biz oraya bir hazırlıkla gittiğimiz zaman balık alamıyoruz. Bu sefer bayağı hazırlık yaptık bakalım. Ama zannetmiyorum ben ya. Yine alırız herhalde.
Alırız ya, sıkıntı yok.
Vallahi bezini aldın. Yemini aldın.
Kovanı aldı.
Kovanı aldın. Oltayı aldın. Bizi aldın.
Ünlü şamandıracıyı aldı.
Yani daha ne istiyorsun?
Bir de ekmeği alırsak tamam mı?
Onu da alırız ya, sıkıntı yok.
Bir de domates yanında var ya.
Aa, bak radar var, radar.
Bir de melemen.
Arkadaşlar radar var. <laughs> Çarşamba girişinde radar.
Evet. Dikkat edin. <laughs>
Aynen, çarşamba girişine bak adam koşuyor radarın yanında.
Dikkat edin.
Abi ceza yazma diyor. Bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Olay gördün mü olayı?
Bokunu yeme abi, yazma.
Kaçtan geçiyoruz değil mi burada? 70'te mi gideceğiz?
Buradan abi sen yapıştır.
Ben bilmiyorum. Ben bir tempo gidiyordum bu ara.
Yok 82 ile falan girdi.
Neyse.
Abi ceza yersek 3 kişiyiz.
88'e kadar sıkıntı yok.
Rahat olun ya.
Yok, rahatız zaten ama. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok kardeş. Hadi bak, hadi alo.
Biz balığa odaklanalım.
Muhabbet nereye döndü? Alo.
Biz balığa odaklanalım.
<laughs>
Boş ver sen şimdi. Sen yola devam et.
Abi şampiyon belli de ikinci kim? Sen onu söyle bana.
Abi en son öyle dediğinde ben 2 tane trofe almıştım buna göre.
Birinci ben.
<laughs>
<laughs>
Tamam turnada olabilirsiniz de yani.
Birinci ben.
Şamandırali oltada da benim üstüme yok yani ha. Aranızda grup içinde yani.
Bakacağız.
Hadi bakalım.
Bakacağız.
Başlarım iddialarınıza sizin.
Saymıyorum ben.
Taran tutarken yani İsrail şey normal sazan almışlığım var yani ha. Bilemem yani orada yayın mayın gelir.
Ah ah kurt kocayınca tilkilere kurban olurmuş.
He.
<laughs>
Maskara olurmuş.
Bugün birinci benim.
İkinci Murat abi.
Dostlar.
İkinci Murat.
Evet.
Tabii ki Ahmet video çekeceği için.
Kemerlerini
Evet, kemerlerimizi
<laughs> Efsaneler geliyor.
Of. Geldik en sonunda arkadaş.
Efsaneler geldi.
Şuraya bir bak abi.
İndim dereye taş bulamadım.
Şuraya bir bak abi şuraya. Allah'ını seversen. Yemin ediyorum var ya.
İndim dereye.
<laughs> Oo!
İnsanın dalası geliyor ya. Baba.
Az kaç bakayım kaç. Bir manzara gösterelim.
Baba böyle bir şey yok.
Bak bak balık hareketlerine bak Allah aşkına. Şurada görüyor musun bak. Durmuş abi.
Suya bak. Çiçeğe bak.
Abi süper ya bak. Bak şimdi bak şuraya bak, sen diyorsun ya bak bak balık değil diye. Balık o işte. Bu dalgalar hep balık dalgası. İri balık dalgası.
10 numara.
Yayın olabilir mi?
Evet beyler, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Abi ben hiç sabırsızlıkla beklediğim ana geldiğim için doğru arabanın bagajına gidiyorum. Oltalarımı almaya.
Hadi bakalım, geliyorum.
Günaydın.
Evet.
Kutu açılışı yapıyor. <laughs> Vallahi benim takımım dünden hazır zaten.
<laughs> Artık biz de takım hazırlayacağız bakalım.
Ahmet'le geldik ya biz buraya. Senden önce Durmuş abi.
Evet.
Hemen şamandıramız, kancamız, her şeyimiz hazır üzerinde.
Evet. Onu da bir daha gösterelim şöyle.
Ben şöyle 7 gram, 7,5 gram şamandıra bağladım.
Aynen.
İki kancalı takım yaptım. Şöyle.
10 numara. 5 yıldız.
Ben gideyim o zaman.
Bir isteğin var mı?
Abi size iyi olta bağlamalar diyorum. Oltalarınızı bağlayın.
Vay, bizi satıyorsun.
Çabucak gelin yanıma. Haydi.
Neyse hadi bakalım öyle olsun.
Bugün vibrasyon da getirdik. Bakalım vibrasyon da atacağız LRF ile.
Herkese bol şans.
Ne olur ne olmaz bakacağız dostlar.
Evet arkadaşlar, Ayvacık Barajı'ndan herkese selamlar. Bugün yine Şamandıralı balık avındayız. Yine her zaman olduğu gibi oltamızın başında Oltacı Murat. Gözlükleri de takmış yakışıklı erkek.
Güneş çok.
Güneş çok. Ortam şahane. Balık bahane. Burada da trofeci <laughs> Durmuş abi.
Herkese bol şans.
Oltalarımızı attık arkadaşlar suya. Durmuş abi kamış da avlanıyor. Murat abi eski sistem. Spin kamışla devam. Hava 10 numara. Doğa güzelliği süper.
Aynen.
Bakalım oltalarımıza neler rast gelecek.
Oo.
Yapıştırdı canlı canlı oltacı Murat.
Perch mü lan? Aa, perch geldi.
Giriş yaparken <laughs> Perch fishing. Ay maşallah. Daha girişli yaptık abi, direkt balık aldın.
Vallahi ekmeğe de vuran perch.
Hızlısın bugün. Aynen öyle.
Arkadaşlar perch yasak dönemde olduğu için bunu ne yapıyoruz?
Ekmekle. Tabi suya iade aynen. Av yasağı var.
Şunun renk güzelliğine bakın.
Şöyle bir zoomlayayım abi bir dakika. Oy yavrum benim be.
Güzelliğe bak.
Süper. Predatör.
Seni yerim yer. Hadi bakalım.
Hadi onu da salalım bakalım. Hop gitti.
Güle güle.
Ben yerim diyorsun, atıyorsun. Nasıl oluyor o iş?
Onun canını yere canını. Hadi bakalım arkadaşlar. Ava başladık bomba gibi. Devam ki.
Hadi be. Hadi be Durmuş abi.
Bir vuruyor bir vurmuyor. Bizde tık yok. Bende kanca gözüküyor ama ha. He? Geleceğim şimdi.
Hop.
Çok iyi bir şey girdi ya.
Yapıştırdı.
Allah çok iyi bir şey girdi.
O ne?
Taran.
Kızılkanat.
Kızılkanat mı?
Evet. Ama bayağı iyi.
Ay maşallah. Ay maşallah maşallah. Kaldır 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 kaldır. Hop. Oho, <laughs> kiloluk be. <laughs> Ay yavrum.
Ne diyorsun?
Ay yavrum ay.
Seviyorum onu.
Oh. 10 numara.
Dur oğlum dur, sakin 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 sakin. Tamam sakin.
Adam yapıştırdı. Ay maşallah be.
Baksana.
Vallahi süper ya.
La biz de bakıyoruz ya. Biz de bakıyoruz be.
Ay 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 ay. Ağza bak ağza. Hadi bere bere bere.
Senin yüzgeçlerini yerim ben be.
<laughs>
Şuna bak.
Senin yüzgeçlerini yerim. At livara. <laughs>
Maşallah çek, maşallah çek.
Maşallah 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 maşallah. Şunlara bakın.
Şuradan da ben de alayım dur. Bir 5 kilo falan alayım dur.
Ay yavrum benim. Haydi bakayım.
Fileye bile zor girdi vallahi.
Ay yavrum benim be. Haydi rastgele.
Hadi bakalım.
Şamandıraya. Muro yine gidiyor Şamandıra.
Aynen.
Balık açıkta. Arkadaşlar çok güzel balık var. Vuruyor. Bak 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 bak. Durmuş abi sen de bayağıdır tık yok ha.
Aynen ya.
Balık sağda abi, az daha <laughs> sağa atman lazım.
Oğlum Murat tutsun da ben tutmayayım.
Aa,
Durmuş abi sağ sağ üstüme üstüme gir.
o akıntıdan.
Balık da belki öyle akıntıdan gitmiş olabilir ha.
Çok güzel oluyor aslında, kaldırmadı.
Aha. Oy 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 oy.
Oo, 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 oo.
Ne geliyor la abi?
Bilmiyorum da bayağı güçlü bir şey geliyor. Taran olabilir her zamanki gibi.
Aynen. Taranke.
Bak bak bak.
Bak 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 bak.
Lan nereye gidiyor manyak?
<laughs> Ay maşallah.
Bu tarafa.
Taran çıktı, pört çıktı, kızılkanat çıktı. Daha ne olsun? Bu suya.
Hoppa.
Oba. 10 numara. Hadi bakalım devam.
Gençler.
Akıyoruz.
Şamandıra olta var ya, acayip zevkli.
Hadi bakalım.
Spinin yeri ayrı gerçi ama.
Şamandıra keyif.
Biraz güneşte yanıyorsunuz ama yapacak bir şey yok.
Aynen kızardık birazcık.
Balığı buldun geldin daha ne istiyorsun?
Hadi bakalım. Ali ile telefon görüşmesinden sonra tamam, olay çözüldü.
Ay, ay. Ay atsam mı? Neyse bir balık alayım da bari.
Ne oluyor lan?
Geliyor mu? <laughs> Takla attırayım la bala. <laughs> Sakin.
Oo.
Oo, Söğüt de geldi. Tamam da. <laughs> Çeşidi tamamladık.
Çeşidi tamamladık. Ama iyi yani.
Ay maşallah güzel Söğüt.
Söğüdü o sepete.
Aynen. Haydi Durmuş abi.
Yok.
Ya, yapıştır artık. Karavana. Durmuş abiye dönelim.
Ahmet ne yaptı biliyor musun?
Ha, yakaladı Durmuş abi.
Taran, taran, taran.
Taranke yapıştırdı ki.
Ama ben taran istemeyeyim ki.
He, sen taran istemeyin ki.
Tamam.
Güzel.
Şansına ne çıkarsa.
He, bahtına ne çıkarsa abi. Güzel taran. Yakışır.
Durmuş abi.
Sal bakalım abi.
Var mısın yarışmaya Durmuş abi?
Hop, o nasıl bir atıştı la abi. <laughs>
Oğlum hep kayaya atacak değiliz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Durmuş abi yarışmaya Aç kamerayı.
Ne?
Zoom yapıyor şamandırayı. Oluyor mu?
Oluyor da şamandırayı göremedim ki amına.
Kaç çeksene?
Az dur.
Yapabildin mi?
Hoppa. Hay maşallah.
Taranovic.
Taranovic, Yakalarovic. Hadi bakayım.
İzmir'de, Ege'de, Akdeniz'de olsa bu balıkları çupra diye satarlar.
Aynen öyle. Rastgele.
Biz suya salıyoruz. Alamadın mı?
Suya düşüyor.
Ne oldu Durmuş abi, gitti mi?
Hı?
Ahmet Bey şov yapacaktı, kaçtı. Hadi oğlum. Oh.
O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Söğüt.
Murra ne yapıyor Murra?
Abi tutuyoruz.
Nasıl ya?
Yavaş yavaş.
Ama üç kere vurdu ya. Büyük ihtimal yem bitti.
Ya bir de şey var. Hani yem daha aşağı inmeden orta suda vuruyor.
He.
Vuruyor mu vurmuyor mu belli değil bak. Habire tıklıyor.
Senin şamandıra siyah, pek göremiyorum ama. Aha Durmuş abi kaptı.
Durmuş abi bence kaptığının da farkında değil.
Ne abi o, taran mı?
Taran gibi bir şey lan o. Kızıl kanat lan.
Taran gibi bir şey.
Taran, taran.
Kızıl kanadı.
Kızıl kanat değil mi o?
Kızıl kanat.
Kızıl kanatmış abi. Evet hadi bakalım rastgele bize dostlar.
Haydi sal bakalım.
Durmuş abi.
Olmuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi yarışma yapıyoruz.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
İlk balığı tutan kazanır. Kaybeden akşama iftardan sonra dondurmayı ısmarlar. Durmuş abi mi Murat abi mi?
Kaybeden değil mi?
Hadi bakalım. Aynı anda atacaksınız. Bekleyin. Yemlerinizi güzel takın.
Durmuş şimdi okuyor, üflüyor oltaya. Hazır.
Hadi bakayım.
<laughs> Hazır mısın?
Murat abi de hazır.
Hazırım. 1, 2, 3.
Hadi atın bakalım.
Hadi bakalım.
Hop.
Hadi bakalım.
İkisi de suya düştü.
Ulan ya, yaptığım şeye bak ya.
Bakalım kim kazanacak. Aha, <laughs> Durmuş abi kazandı. <laughs>
Kaçtı ya lan. Ben de aldıydım ha, biliyor musun?
Durmuş abi kazandı.
Fark etmez ki.
<laughs> O değil, o değil.
İlk önce kim aldı? Ben aldım.
Ben
<laughs>
<laughs>
yarı yolda düşürdüm balığı. Yarı yolda bak, pulu bile kaldı.
Bak senin için salıyorum.
Sağ ol.
Evet, balığımız da gitti.
Tamam, birinci dondurmayı ben ısmarlıyormuşum. Kabul.
Tebrikler Durmuş abi.
Magnum olsun.
Evet arkadaşlar, şöyle bir dakika gösteriyoruz.
Çikolatalı. Hadi bakalım.
İki yarışmacı da hazır.
Herkese bol şans. Hazırız.
Hadi bakalım sallayın.
1, 2, 3. Hadi bakalım.
İki olta da düştü.
Ulan var ya.
Şimdi 1-0 Durmuş abi öndeydi, dondurma kazandı.
Evet evet.
Şimdi ikincideyiz, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bakalım kim alacak şimdi.
Durmuş abi ikinci magnumu da alırsa yandık biz.
<laughs> Öyle zevkli, heyecanlı oluyor.
Abi bilmem.
Aha kaçtı. Hadi Durmuş abi yapıştır.
Durmuş abi kazandın kazandın bak, yoksa geliyor bak.
Ama sen bekleyeceksin, öyle yok.
Muro boş geçti.
Tamam bekliyorum işte de hadi. Atmıyorum sen çekene kadar. O ara yemimi tazeleyeyim ben.
Sanki ucunda varmış gibi ama.
Sen çek onu, çek, onda bir şey yok.
Aldı. <laughs>
<laughs>
Ha gitti.
Alamadı, alamadı.
Fark etmez. Fark etmez.
Yok yok alamadın. Yok.
Ben aldım. Hayır.
Yok yok hayır abi. Alamadın.
Alamadım, ben de demin düşürdüm çünkü onu geçeceksin.
Onu eline alacaksın. O yok, öyle olmaz.
Anasını ya.
Onu kaybettin abi.
Aldım.
<laughs> Sıfır.
Aldı hacı aldı.
Aha, ağaca taktı.
Boyda yok ki yetişsin.
<laughs>
Az öne çık öne he.
Ay. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor lan.
Neyse ben o ara bir balık tutayım. Düşecek suyu.
Heh. Kurtardı. Durmuş abi kaybettin. Heh.
Neyi kaybettim oğlum?
Yani bir şey kaybetmedin de kazanamadın da. Aha.
Bekle bekle, öyle yok.
Tamam beraber atacağız ya.
Hadi bakayım yenileyin. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan yeniliyorlar yemleri.
O videoyu yayınla. Murat hak verecek bana.
Yayınlayacağım hepsini. <clears throat>
Abi demin sen balığı tuttun ya. O ara yarı yolda benim
Arkadaşlar şimdi <clears throat> size soruyorum, yorumlarda belirtin. Az önceki durumda Durmuş abi kıyıya kadar aldı ama balık kaçtı.
Ama aynı anda tutmadım ki. İlk önce ben tuttum.
Bu durumda kazanmış mı oluyor, kaybetmiş mi oluyor, yoksa berabere mi oluyor? Bunu yorumlara bildirin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hadi daha Durmuş abi ya.
Hazır mısın?
Tekrardan yarışmacılarımız hazır.
1, 2, 3. Yallah.
Attılar suya oltalarını. Hadi bakalım.
Bir de yan yana düştü ha.
Aynen. Bakalım kim kazanacak. Murat abi kuruş aldı.
Oğlum bunun avantajı benden iyi. Çubuğu hemen lak diye kaldırıyor. Ben misinanın boşluğunu alana kadar balık gidiyor.
Ben anlamam.
Yarışmaya giren sensin.
Ha.
Yarışmaya giren sensin.
Durmuş abi ekmeği muhtemelen gitti.
Yok.
Yarışmaya giren benim. Sen yarışmanın dışında mısın Durmuş abi? Anlamadım ben şimdi.
Hadi hadi, oyun bozanlık yok. <laughs> Durmuş abi aldı. Ama dur şimdi. Eğer Murat abi de alırsa berabere.
Oğlum ilk önce kim alırsa değil mi?
He? O zaman senin ekmeğin gittikten sonra beklemenin ne anlamı var?
Kim alırsa değil mi? Ben bak ekmeğim de gitmedi. Bekledim, çekmedim de. Bu
Ya.
<laughs> Oltacı Murat kaybetti.
<laughs>
Ben oynamıyorum.
<laughs>
İki magnum gelsin.
Strese girince balık tutamıyorum ben.
Ahmet Bey beni çeker misin?
Evet.
Birisi kakaolu, birisi
Kakaolu. Ahududulu olsun.
ahududulu olsun.
Aynen, hadi bakalım. <laughs> Rastgele.
Durmuş abi. Gel şu işi tatlıya bağlayalım bak. Şimdi
Evet.
Tamam şöyle yapalım, tamam.
atıyoruz, tamam mı?
Az dur.
Bak şimdi oltala
Beni çeker misin? Beni çeker misin?
Bir dakika dur şimdi bir şey diyeceğim.
şimdi atacağız beraber.
Bu işi tatlıya bağlayacağız. Aynı Murat'ın dediği gibi.
Hı.
Şimdi bir daha atacağız. Eğer yakalarsa iki magnum almayacak. Eğer ben yakalarsam 3 tane alacak.
Niye 3 tane? Sen tek kişisin. Ha 3 tane, üçümüz de tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam hadi.
Kabul.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hadi hadi hadi.
Tamam hadi. Balığı alamayan şu an Magnum ısmarlar.
Oo, bu koca karı gibi 2 saat onu
Zaten ısmarlayacak oğlum.
Ben bilmem.
atayım da bekleyeyim suda. Yemini takana kadar.
Yeme alırsın balık.
Neyse atayım bari, dur.
Atma atma dur.
Atma.
At at. Tamam attı. Attın sen.
Atma adam ya, atmasın ya.
Atayım lan, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben ona da razıyım.
Yok ben çekeceğim bir daha.
<laughs>
Bak ekmeğe gitmiş ekmeğe.
Öyle yok.
Ondan bak ekmeğe gitmiş. Yoksa var ya. <laughs>
Ekmeğim düştü ekmeğim. Ekmeği de şöyle takıyoruz. Bak tekrar göstereyim. Ekmeği sıkıyoruz. Ucu şöyle püsküllü kalacak arkadaşlar. Onu da dipnot olarak.
Ama şimdi burada bir tezat var. Durmuş abi sen nasıl takıyorsun ekmeğe?
Normal gelişi güzel takıyorum.
<laughs> Demek ki gelişi güzel daha çok alıyor.
Aynen.
Oğlum
Yani.
<laughs> Durmuş abi de şey var.
okunmuş ekmekle.
Okunmuş şamandıra var.
Hadi bakalım.
O çok alıyor o yüzden.
1, 2, 3.
Hadi bakalım. Hoppa. İkisi de suya indi. Hadi bakalım.
Yine o alacak.
Ya şimdi alacak mı alacak.
Bakacağız.
Bırak sen şimdi. <clears throat>
Bakalım şans kimin yüzüne gülecek.
Durmuş abi. Aa, Durmuş abi. <laughs> Ekmeğin gitti. <laughs> Murat abi alırsa kaybetti.
Tamam Murat, ona göre bekle işte. Alırsam tamam.
Bir dondurma kaç para ya?
Durmuş abi alıyor 10 lira.
<laughs>
<laughs>
Durmuş abi. Şu an 3 magnum alıyorum sana, doğru mu?
Evet. <laughs>
Tamam, kabul.
Balığımız.
Ben balık tutmayı bırakıyorum.
Durmuş abi kazandı. <laughs>
Tamam, 3 magnum bende arkadaşlar.
Evet,
<laughs>
3 magnum bendedir.
kaybeden Oltacı Murat.
Afiyet şeker bal olsun.
Eyvallah, hadi bakalım. <laughs>
Ama balığın çoğu da bende, onu da göstereceğim yani.
Aynen, onu en son videonun sonunda abi
Evet.
Sıkıntı yok.
sayılara bakacağız.
Şu an performanstan düştüm psikolojik olarak.
Aynen.
Bu da
<laughs>
Psikolojik baskı.
Murat için gelsin.
Teşekkür ediyorum.
3 magnum.
Benim için taran salıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Bugün güzel bir av yaptık.
Hadi bakalım rastgele.
Ahmet Çalışır. Durmuş Bey.
Durmuş Bey burada.
Durmuş Bey bizi böyle var ya çok kötü vurdu.
Madara etti bizi.
Aynen.
<laughs>
O magnumlar gelsin.
Kim erken tutar, kim erken tutar yarışması yaptık. 3 tane magnum kazandı. Biz pasif duruma düştük.
Yapacak bir şey yok abi, olsun.
Ama bugün iyi balık konusunda da ben iyiydim.
Aynen.
Sayı konusunda arkadaşımız düşüktü. Orada da ben
O konuda bir şey demiyorum.
inceden bir giydirme yapayım. Ama güzel bir av geçti.
Aynen.
Bundan sonra böyle yarışmalar yapalım ama.
Aynen.
Aynen, zevkli oluyor.
Onu baştan yaparsak daha güzel olur.
Ben kaybettim ama olsun. Kaybetmek de güzeldi yani.
Çünkü sonradan yaptığımız için. Hani baştan derken
Olsun, fark etmez.
Evet, birazdan tuttuğumuz balıkları da göstereyim sizlere.
Şöyle of. Of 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 of.
Gayet balıklar güzel arkadaşlar.
Kızılganatlara bakın. Kızılganatla söğütleri aldık.
Yani gerisini bıraktık.
Taranları bıraktık şöyle. Akşama bir cızbızlık balığımız var.
Yani iftarlık balıklarımızı aldık. Şöyle söğütleri de göstereyim sizlere.
Aynen. Söğütler de çok iri ve çok güzel ya.
Oo, tutamıyorum, kefal gibiler maşallah bak.
Hadi bakalım.
Aynen.
Aynen öyle.
Bol avlı günler diliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen kanala alttan abone olun. Tık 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 abone olun tuşlayın. Hadi bakalım. Şimdi Durmuş abinin yanına bir gidelim. Bakalım neler var.
Param var.
Selam var.
Durmuş abide de şöyle kızılganatlar. 4-5 parça kızılganat, 2-3 tane taran. Öyle 8-10 tane de söğüt var.
Bugün Durmuş abi Söğüt'te gırdı geçirdi ortalığı maşallah.
Aynen.
Aynen.
10 numara oldu. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.